Arkadaşlar merhabalar. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Cahit Dadak. Arkadaşlar bugünkü konumuz Milli Bir Destan Ünitesi ya İstiklal ya Ölüm Ünitesi'nin Batı Cephesi ve Batı Cephesi'ndeki 1. İnönü Savaşı olacak arkadaşlar. Anadolu'nun işgali arkadaşlar. Paris Barış Konferansı'na dayanarak Yunanlar 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'e asker çıkarmış ve çeşitli katliamlara başlamıştır. İzmir'in işgali karşısında İstanbul hükümeti sessiz kalmış ve karşı konulmamasını istemiştir. Halk ise ordu da olmadığı için bu işgallere karşı koymak için silahlı birlikler oluşturmuş. Adını da siz biliyorsunuz arkadaşlar. Kuvayi Milliye güçlerini oluşturmuştur. Kuvayi Milliye ile ilgili bir görüntü arkadaşlar. Yurdun işgal edilmesi ve işgallere karşı İstanbul hükümetinin bir şey yapmaması üzerine halkın kendi bölgesini düşmandan kurtarmak için kurduğu silahlı direniş birliklerine Kuvayi Milliye denilir arkadaşlar. Daha önce bunu görmüştük. Milliyetçi duygularla kurulmuş bölgesel mücadeleler yapmıştır Kuvayi Milliye. Düşmanla mücadele ederek düşman ilerleyişini yavaşlatmıştır arkadaşlar. Hiçbir zaman düşman ilerleyişini durduramamıştır. Düzensiz birliklerdir, ihtiyaçlarını halktan karşılamışlardır. Kuvayi Milliye'nin bir diğer özelliği ise arkadaşlar yaptıkları mücadele ile milli bilincin artmasına yardımcı olmuşlardır. Bunlar Kuvayi Milliye'nin başta olumlu yönleri arkadaşlar. Yalnız birisi hariç. Düşmanı durduramaması, yavaşlatması olumsuz bir yönüdür arkadaşlar. Düzenli orduya geçiş ise şu şekilde olmuştur. Kuvayi Milliye düşmanı sadece yavaşlatıyor, düşmanı yurttan atacak güçte değildir. Nitekim karşımızda İngilizler tarafından desteklenen güçlü bir Yunan ordusu vardı arkadaşlar. Ve bu ordu düzenli bir orduydu. Emir komuta sistemi vardı. Kuvayi Milliye ihtiyaçlarını halktan başta güzellikle karşılanıyordu. Ancak sayısı artınca artık zorla karşılamaya başlamış. Bu durumda halkı huzursuz etmeye başlamış arkadaşlar. Kuvayi Milliye liderlerin başına buyruk hareket ediyor ve hukuksuz hareketler yapıyor olması. Bu üç tane sebep arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin kaldırılma sebepleridir arkadaşlar. Tüm yurdu düşmandan kurtarmak için birliklerimizin tek merkezden yönetilmesi gerekiyordu. Bu yüzden de düzenli birliğe geçilmiş, TBMM çıkartmış olduğu bir kanunla arkadaşlar Kuvayi Milliye'yi kaldırmış ve düzenli orduyu kurmuştur. Kuvayi Milliye düzenli birliğe geçiş sürecinde bazı Kuvayi Milliyeciler emir altına girmek istemedikleri için Çerkez Ethem gibi, Demirci Mehmet Efe gibi, Yörük Ali Efe gibi isimler istemedikleri için de isyanlar çıkartmışlardı arkadaşlar. Bunları da biz TBMM'ye karşı isyanlar konusunda işlemiştik.
Batı cephesinde yaşanan savaşlar ve kiminle savaştığımıza gelelim arkadaşlar. Batı cephesi İngilizlerin desteklediği Yunan ordusuyla savaş yapılmış. Yunan işgaline karşı Kuvayi Milliye ilk başlarda savaşmış arkadaşlar. Daha sonra da TBMM'nin kurmuş olduğu düzenli ordu birlikleri Türk halkı adına burada savaşı yürütmüşlerdir. Batı cephesinde yaptığımız savaşlara gelelim arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı kazanmış olduğumuz savunma savaşıdır. İkinci İnönü Savaşı ise o da kazanmış olduğumuz bir savunma savaşıdır. Batı cephesindeki tek mağlubiyetimiz ise arkadaşlar Kütahya Eskişehir Savaşları'dır. Yine 1921 yılında yaşanan Sakarya Savaşı'nı kazanmışız arkadaşlar. Sakarya Savaşı da bizim son savunma savaşımızdır. Daha sonra ise bir yıl kadar bir süre beklenmiş ve Büyük Taarruz gerçekleşmiş. Büyük Taarruz'dan sonra buradaki savaşlar sona ermiş ve bu cephenin kapanmasıyla da Kurtuluş Savaşı sona ermiştir arkadaşlar. Yine söylediğimiz gibi arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'mızın kaderi bu cephede belirlenmiştir. Çünkü biz bu cephede en büyük düşman olan Yunan kuvvetleriyle savaşmışız. Arkadaşlar bu cephenin düzenli ordunun yapmış olduğu ilk savaş 1. İnönü Savaşı'dır arkadaşlar. Savaşan kuvvetler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordu ve Yunan kuvvetleridir arkadaşlar. Yunanistan'la savaş. Yunanların Bursa tarafından saldırısıyla başlayan bir savaştır arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Yunanlar Çerkez Ethem isyanından yararlanmak istemişler. Düzenli ordu tam kurulmadan yok etmek için saldırmışlardır arkadaşlar. Yine Ankara'yı alarak meclisi dağıtmak ve Sevr Antlaşması'nı TBMM'ye kabul ettirmek istiyorlar. Türk halkının son kuvvetini yok etmek istiyorlar arkadaşlar. Bu amaçla taarruza geçmişlerdir. Birinci İnönü Savaşı'nda yapılan savaş sonucunda Türk ordusu başarılı bir savunma göstermiş ve Birinci İnönü Savaşı sonucunda Yunan kuvvetleri geri püskürtülmüştür arkadaşlar. Savunma savaşı yapmışız bu savaşta. Albay İsmet Bey komutasındaki TBMM'nin kurduğu düzenli ordu mücadele etmiş. Bu cephede hem Çerkez Ethem ile hem de Yunanlarla mücadele edilmiştir arkadaşlar. Çerkez Ethem yenilince Yunanlara sığınmıştır. Yunan saldırıları önlendi ve Birinci İnönü Savaşı başarıyla sona erdi arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı'nı kazanmamızdan sonra Birinci İnönü Savaşı'nın ulusal ve uluslararası bazı sonuçları olmuştur gençler. Ulusal sonuçlarına bakalım. Ulusal deyince arkadaşlar bunlar yurt içerisinde yaşanan gelişmelerdir. TBMM'ye güven artmış, halkın TBMM'ye olan güveni artmış. Düzenli orduya katılım artmış arkadaşlar. Albay İsmet Bey'e generallik rütbesi verilmiş. 20 Ocak 1921 tarihinde Teşkilat-ı Esası adıyla Bildiğimiz 1921 Anayasası kabul edilmiş arkadaşlar. 12 Mart 1920'de de İstiklal Marşı kabul edilmiş. Bunlar 1. İnönü Savaşı'nın ulusal sonuçlarıdır arkadaşlar. Sorularda gelebiliyor. Uluslararası ise ne demek arkadaşlar? Uluslararası iki tane devletin, en az iki devletin arasında yaptığı anlaşmalar ve arasında yaşanan gelişmelerdir. 1 Mart 1921'de Afganistan ile dostluk antlaşması imzaladık. 12 Mart 1921 tarihinde Londra Konferansı yapıldı ve konferansa temsilci gönderdik. 16 Mart 1921'de Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması yapıldı 1. İnönü Savaşı'ndan sonra arkadaşlar. 1. İnönü Savaşı'ndan sonra meydana gelen olayları sırasıyla tarih olarak kodlayabiliriz arkadaşlar. T harfinde Teşkilat-ı Esasiye, A harfinde arkadaşlar Afganistan'la Dostluk Antlaşması, L harfinde Londra Konferansı, İ harfinde İstiklal Marşı'nın kabulü ve M harfinde SSCB ya da Rusya ile yapılan Moskova Antlaşması gelmektedir. Yine bu da öğrenmeniz için kolay bir kod arkadaşlar. Teşkilat-ı Esasi'nin kabulü, diğer adıyla 1921 Anayasası arkadaşlar. Biz o şekilde biliyoruz. Milli mücadele devam ederken TBMM yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu kabul etmiştir arkadaşlar. Anayasa yapan meclise ise kurucu meclis denilmektedir. Teşkilat-ı Esasi'nin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir maddesi konulmuş. Milli egemenlik ilkesi benimsenmiş, demokratik olduğunu göstermektedir. Yasama ve yürütme yetkileri TBMM'ye aittir arkadaşlar. 1921 Anayasası'na göre Güçler Birliği ilkesinin benimsendiğini göstermektedir. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi'nce yönetilir maddesi var arkadaşlar. Yeni bir devlet olduğunu kanıtlar niteliktedir. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır arkadaşlar. Meclis hükümeti sisteminin olduğunu gösteriyor bize sevgili gençler. İstiklal Marşı'nın kabulüne gelen bir diğer sonucu, bir ülkenin bağımsızlığını ve gücünün simgesi olan, genellikle bestelenmiş haliyle çeşitli etkinliklerde seslendirilen sözlü müzik parçasına milli marş denir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin bir milli marşı yoktu arkadaşlar. Bu da Avrupalı devletler tarafından küçümsenmesine sebep olabilmekteydi. Yeni kurulan TBMM'nin bağımsız olduğunu ve Türk milletinin temsilcisi olduğunu göstermek amacıyla arkadaşlar, milli mücadele ruhunu ve askerlerin savaşta şevkini arttırmak amacıyla Milli Marş kabul edilmiştir. Yine 1. İnönü Savaşı'ndan sonra arkadaşlar. İstiklal Marşı ile ilgili önemli bilgiler arkadaşlar. İstiklal Marşımız Türk ordusuna ithafen yazılmıştır.
Güftecisi yani yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Bestecisi de ilk bestesi Osman Zeki Üngör tarafından yapılmıştır arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı'nın bir diğer önemli sonucu ise Londra Konferansı'nın yapılmasıdır arkadaşlar. İtilaf devletleri savaşla elde edemediklerini masa başı oyunlarıyla gerçekleştirmek amacıyla Londra Konferansı'nı düzenlemişlerdir. Toplantıya katılan İtilaf devletleri adına İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Türkler adına ise İstanbul Hükümeti adına Tevfik Bey, TBMM Hükümeti adına ise o dönem Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey katılmıştır arkadaşlar. Yapılan toplantıda TBMM İstanbul Hükümeti arasında ki oluşabilecek bir anlaşmazlıktan yararlanmak amacıyla ve Sevr'i kabul ettirmek için İtilaf Devletleri hem TBMM Hükümeti'ni hem İstanbul Hükümeti'ni bu toplantıya, bu konferansa çağırmışlardır arkadaşlar. Mustafa Kemal bu konferanstan bir sonuç alınmayacağını düşünüyordu. Ancak İtilaf Devletleri'nin Türkler barış yanlısı değil propagandasını çürütmek, Misak-ı Milli'yi tüm dünyaya duyurmak amacıyla temsilci göndermiştir Londra Konferansı'na arkadaşlar. Londra Konferansı'nda İtilaf Devletleri'nin oyununu bozan ise Tevfik Bey olmuştur arkadaşlar. Ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan TBMM delegesine bırakıyorum diyerek İtilaf Devletleri'nin oluşabilecek bir anlaşmazlıktan yararlanma ümitlerini boşa çıkarmıştır. Londra Konferansı'nda sonucu ve önemi arkadaşlar. Sonuçlara bakalım. Konferansta bir sonuca varılamamış arkadaşlar. TBMM konferansa katılarak İtilaf Devletleri'nin kara propagandasını çürütmüş oldu arkadaşlar. Misak-ı Milli'yi tüm dünyaya duyurarak hangi şartlarda barış yapabileceğimizi gösterdik. Önemi ise arkadaşlar İtilaf Devletleri TBMM'nin varlığını bu konferansa çağırarak resmen kabul etmişlerdir. Afganistan'la dostluk antlaşması TBMM ve Afganistan arasında yapılmış. İki devlet de birbirinin bağımsızlığını tanıyacak. Taraflardan biri saldırıya uğrarsa öbürüne yardım edecektir. İki ülkenin arasındaki bağları daha da kuvvetlendirmek için Türkiye ile Afganistan arasında subay ve öğretmen gönderme anlaşması yapılmış arkadaşlar. TBMM ve Misak-ı Milli tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan olmuştur. Uluslararası eşitlik prensibi şurada gördüğünüz gibi benimsenmiş. TBMM'nin eğitim ve askeri alanda yardım etmeyi kabul etmiştir bu anlaşmayla Afganistan'a sevgili gençler. Afganistan'ın bizle bir anlaşma yapması yine dediğimiz gibi uluslararası alanda TBMM'nin saygınlığını arttırmıştır. Birinci İnönü Savaşı'nın uluslararası Alandaki bir diğer önemli sonucu ise arkadaşlar Moskova Antlaşması. TBMM ve Sovyet Rusya veya SSCB arasında yapılan bir anlaşmadır. Ortak düşmana karşı birlikte hareket etmek amacıyla yapılan bir anlaşmadır arkadaşlar. Bir devletin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Burada neyi kastediyoruz? Sevr Antlaşması'nı kastediyoruz arkadaşlar. TBMM Sevr'in geçersizliğini Rusya'ya bu şekilde kabul ettirmiştir arkadaşlar. Sovyet Rusya Sevr'i reddeden ilk Avrupalı devlet oldu. Birlikte hareket ettiğimizi gösteriyor bu madde. Sovyetler Birliği Misak-ı Milli'yi tanıyacaktı. Ancak arkadaşlar Sovyetler Birliği Misak-ı Milli'yi tanımasına rağmen Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Avrupa ülkesi olmasına rağmen Gürcistan'a Batum'u bırakmamızı istemiş. Bu da Misak-ı Milli'den ilk tavizimiz olmuştur bu anlaşmayla. Kars, Ardahan, TBMM, Batum Gürcistan'a bırakılacak. Batum'un kaybedilmesi Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdir. Arkadaşlar Misak-ı Milli'den verdiğimiz ilk taviz Moskova Antlaşması'yla Batum'un Gürcistan'a bırakılmasıdır. Burası önemli. Evet arkadaşlar, Birinci Yunan Savaşı'nı bitirdik. Şimdi İkinci Yunan Savaşı ve sonuçlarıyla devam ediyoruz. Yine İkinci Yunan Savaşı TBMM ve Yunanistan arasında yaşanmış bir savaştır. Londra Konferansı'nda sonuç alınmayınca Yunanlar Ankara'yı alarak TBMM'yi dağıtıp Sevr'i Türklere kabul ettirmek amacıyla tekrar taarruza geçmişlerdir. Yaşanan savaşta Türk ordusu gerçekleşen saldırıyı tekrar geri püskürtmeyi başarmış ve Yunan ordusu bir kez daha İnönü mevkiinde yenilmiştir arkadaşlar. İkinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. TBMM ve düzenli orduya olan güven artmıştır arkadaşlar. İtalya işgal ettiği yerlerden çekilmeye başlamış, Fransa'da çekilme düşüncesine geçmiştir. Mustafa Kemal İsmet Bey'e telgraf göndererek onu tebrik etmiş arkadaşlar. Burası önemli arkadaşlar. Bu sözü önemlidir. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin maküs yani kötü tarihini de yendiniz demiştir İsmet İnönü'ye gönderdiği telgrafta. Yine bunu verip sorularda bu hangi savaştan sonra söylenmiş bir sözdür diye sorabilirler. Burası önemli gençler. Yine Batı cephesinin bir diğer savaşı olan Kütahya Eskişehir Savaşları ve Batı cephesini kaybettiğimiz tek savaş olan Kütahya Eskişehir Savaşları ile devam edelim arkadaşlar. İnönü muharebelerinin intikamını almak amacıyla ve Ankara'yı alarak Sevri Türklere kabul ettirmek amacıyla Yunanlar bir kez daha taarruza geçmişlerdir arkadaşlar.
Yaşanan savaşta Türk ordusu büyük taarruz karşısında fazla direnememiş. Ordumuz Yunan saldırısı karşısında yenilince de daha fazla kayıp verilmesini önlemek amacıyla orduyu düzenli bir şekilde Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesini emretmiş Mustafa Kemal. Buradaki amaç kayıpları önlemektir. Yunan ordusunun düzenini de bozmak amacıyla böyle bir taktik uygulanmıştır arkadaşlar. Mustafa Kemal'in emri doğrultusunda Sakarya Nehri'nin şu bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada da gösterebiliriz. Ordumuz hem Yunan ordusuyla doğal bir savunma alanı oluşturmak hem de dengesini ve düzenini bozmak amacıyla Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiş ve Kütahya, Eskişehir, Afyon şehirleri kaybedilmiştir. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Kütahya, Eskişehir, Afyon gibi büyük bir alanı kaybettik şu bölgeyi arkadaşlar. Bu kayıplarla TBMM'ye ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına olan inanç azaldı, halkın güveni azaldı. Meclisi Kayseri'ye taşıma fikirleri ortaya atıldı. Mustafa Kemal'le bu savaştan sonra başkomutanlık yetkisiyle görev verilmiştir arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra meclisin bütün yetkilerinin 3 aylığına Mustafa Kemal'e verilmesine başkomutanlık yasasıyla gerçekleşmiştir arkadaşlar. Mustafa Kemal'i sevmeyenler herhangi bir başarısızlık halinde Mustafa Kemal'den kurtulabileceklerini düşündükleri için kabul etmiş bu yasayı. Mustafa Kemal'i sevenler ise bu ortamdan ancak Mustafa Kemal'in başarılı bir şekilde çıkabileceğini düşündükleri için bu yasayı onaylamış ve kabul etmişlerdir arkadaşlar. Olağanüstü bir durum vardır arkadaşlar. Kararların acil bir şekilde alınması gerektiğinden dolayı böyle bir yetki Mustafa Kemal'e verilmiştir. Başkomutan Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nden önce 8 Temmuz 1919'da Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik görevinden istifa etmişti arkadaşlar ve sivil bir vatandaş olmuştu. 5 Ağustos 1921 tarihinde ise başkomutanlık yasasıyla askerlik mesleğine geri dönmüş. Yine bunu sorabilirler. Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Sakarya Meydan Muharebesi'nden öncedir arkadaşlar. 3 aylığına verilen bu yetki daha sonra 3 kez daha uzatılmış ve Büyük Taarruz'dan önce süresiz hale getirilmiştir arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.